Merhabalar değerli izleyiciler. Geldik yirmi sekiz Şubat'a. Şubat ayı bitti. Evet, Mart giriyor yarından itibaren ve Mart ayı benim tahminlerime göre biraz karışık geçecek. Özellikle ilk on gün. Hep şunu söylüyorum, bir pazarlık söz konusu mu seçimle ilgili? Tayyip Erdoğan'ın adaylığı konusu. Her ne kadar yukarıdan tepeden bakıp da böyle ne alakası var kardeşim, ben tabii ki adayım ya da işte Sayın Recep Tayyip Erdoğan adaydır, hiçbir şey engellenemez dense de bu anayasal engelden çok ciddi korkuyorlar. Hep ben size bir şey söylüyordum. Büyük ihtimalle taviz olarak ne verir? Örneğin türban yasasını en azından geri çekmek ya da üstünde durmayıp seçim sonrasına bırakmak diye. Nitekim dün A K P kulislerinden Tayyip Erdoğan'ın da tavsiyesi ya da talimatı olduğu söylenen bir bilgi çıktı. Buna göre e, bu şey türban yasası, yani anayasa dayatmasını ağırdan alın, gerekirse seçim sonrasına bırakalım dediği çıkıyor. Bu da benim tahminimi güçlendiriyor. Yani bir pazarlık yapıldığı konusunda. Çünkü dikkat ederseniz e, muhalefet seçimler zamanında diyor ya da seçimler yapılacak diyor. Şimdi zamanında olması mümkün ama parlamento karar alabilir önümüzdeki hafta. Yani ayın onunda seçim kararını Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla değil de e, part, e, en azından nöbetçi gönderilecek işte on beş yirmi kişinin katılımıyla e, C H P'li, İYİ Partili, hatta H D P'den de üçer beşer kişi katılarak e, seçim kararını ortak alabilirler. Böylelikle Tayyip Erdoğan'ın adaylığının tartışılması ortadan kalkar. Bu muhalefetin de anladığım kadarıyla işine geliyor. Yani e, gözlediğim kadarıyla parti yöneticileri, yönetim kadroları, yani kamuoyu belki daha farklı düşünüyordur ama partilerin yönetim kademeleri Tayyip Erdoğan'ın adaylığını önleyerek seçime gitmenin sıkıntı yaratabileceğini, ileride başka sorunlara yol açacağını söylüyorlar. Bana kalırsa yani Tayyip Erdoğan buradan kahraman olmaz. Ama seçim sürecinde bunu şiddetle kullanırlar ya da Tayyip Erdoğan'ı parlamentoya itip e, farklı bir şeye sokabilirler, e, duruma sokabilirler. Yani bu açıdan bakınca en azından kendi adıma söylüyorum, her gün sizlerle konuşan biri olarak. E, eğer formül olur da yani e, seçim konusunda güvence alırlarsa ve bir iki de taviz alırlarsa Tayyip Erdoğan'ın seçimlere aday olarak girmesi e, bence daha doğru da olabilir. Çünkü madem yirmi yıllık bir iktidar, yani bu yirmi yıllık iktidarı son anda e kardeşim anayasaya uymuyorsun diye e, ekarte etmeye çalışmak yerine tamam neyse usulüne uygun hale getirelim ama seni sandıkta yenelim demek bence de daha doğru olabilir. Ama seçimlerin böyle üç ay, beş ay, bir yıl falan ertelenmesi zinhar hayır. Ama şu olabilir. Parlamento karar alır ayın onunda. Yüksek Seçim Kurulu iki gün çalıştıktan sonra der ki arkadaş on dört Mayıs'a yetişmiyor. on sekizinde yapalım biz gene. Bir ay daha hiç olmazsa bana süre verin. Çünkü deprem bölgesi hem e, iklim şartları daha rahatlasın hem de işte enkaz kaldırılacak, işte yerleşikler belli olacak, kim kaldı kim gitti. Ona göre ben en azından bir kural çıkarırım. Hani en azından e, şehri terk etmiş olanlara eğer gittikleri yerde kaydolurlarsa, çünkü Mernis var biliyorsunuz, adrese dayalı, bir de T C kimliklerimiz var. Yani bugünkü koşullarda zaten herkes bulunduğu yerde oy kullanacak, öyle yok yer değiştirdim falan yerine belki de e, ilk defa bu seçimlerde e, seçim günü doğal olarak başka yerde olmak zorunda olanlar dahil herkes oy kullanabilir. Ha, burada ne olur? Ne bileyim işte Kahramanmaraş'tan gelen İstanbul seçimleri için oy kullanır ama Cumhurbaşkanlığı seçimleri zaten fark etmez. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimini nerede kullanırsan kullan. Sonuçta bir kişi seçilecek. Yani ille Kahramanmaraş'tan Cumhurbaşkanı seçmek, Rize'den, Edirne'den, Ardahan'dan, Muğla'dan seçmek diye bir şey yok. Şimdi bu genel konuyu söyledikten sonra dediğim yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi e, hala hafızalarda olan ve bu iktidarın böyle eze eze, kullana kullana ve mağduriyet yapa yapa bitiremediği bir konu. Halbuki yirmi sekiz Şubat aslında A K P'yi doğuran, geliştiren, büyüten ve iktidara getiren olaydır. Ben yirmi sekiz Şubat döneminde bilenler bilir. Şimdi bir takım zıptıkçılar var, haberleri yok. E, okumayı yazmayı da bilmedikleri gibi dinleme de özürlüler. Onun için hala böyle işte sizin yirmi sekiz Şubat'taki halinizi de biliyoruz falan. Bir geç bu palavralara, herkes bilen biliyor. Ben yirmi sekiz Şubat döneminde merkez medya denilen büyük sermayenin de arkasında olduğu medyada çok önemli bir konumda yönetici olmama rağmen yirmi sekiz Şubat dönemine karşı çıkan, şiddetle karşı çıkan ve bunu çok ağır bir bedel ödeyerek geçiren biriyim. Ağır bedel dediğim nedir? iki binden itibaren neredeyse iki bin on yedi on sekizlere kadar çok ağır ekonomik koşullar altında yaşamak zorunda bıraktılar beni. Ee, ne bir birikimim kaldı ne bir şeyim kaldı. Oradaki bütün olay şuydu. Ee, bir taraftan bir irtica gürültüsü. Doğru muydu? Evet doğruydu. Bugünlere gelince anlıyoruz yani o sırada. Fakat o anda e, o irticayı önleyeceğiz numarası adı altında aslında Türkiye'deki siyaset sistemine hançer sokuldu. Merkez sağ dediğimiz olgu neredeyse tümüyle ortadan kaldırıldı. Onun yerine A K P ikame edildi. A K P'yi büyük bir sahtekarlıkla Amerika Birleşik Devletleri'ne falan davet ederek genel başkanını Ee, işte milli görüş gömleğini çıkardık. Biz de artık sizin gibiyiz. Biz de borsacıyız, biz de dövizciyiz, biz de faizciyiz falan gibi numaralarla şişirdiler, parlattılar, ülkenin başına koydular. Bizzat zaten hani neydi o e, Tayyip Erdoğan'a aşığım diyen adam e, bir ara medyacılık falan yaptı. Bu tank fabrikasını alan adam. E, neydi ya bunun adı? Hay Allah. E, o demedi mi yani bize Amerika iktidarı girdi? Evet biliyoruz başından itibaren Amerikalılarla görüşüldü. C I A devreye girdi ve A K P'yi iktidara getirdiler göstere göstere. E, ve sonuç işte bugünlere geldik. yirmi yıldır iktidardalar ve hiçbir şey yapmadılar. Ha ne yaptılar? Yol yaptılar. Efendim köprü yaptılar, tünel yaptılar. Bunu yapmamak diye bir şey zaten söz konusu değil. Hangi iktidar olsa yapacak. Ama geçmişi kötüleyerek, geçmişten hep mağdur edebiyatıyla bugünlere geldiler. İşte son depremde de görüldü ki hiçbir becerileri yok. Hiçbir hazırlıkları yok. Düşündükleri tek şey para, para, para. Şimdi bir görüntü izleteceğim size. Sabah erken kalkanlar belki görmüşlerdir. Henüz medyaya yansımadı. Zaten hani biraz da yürek ister onu yayınlamak için. Ama belki bazı muhalif kanallar yayınlıyordur. Arkadaşlar koyar mısınız? Tayyip Erdoğan Adıyaman'da. Bakın şimdi. Ve büyükçe koyalım ne olur. Hayır, daha büyük, daha büyük. Evet. Bakın. Arada böyle çok güçlü bir güvenlik şeyi var. Tayyip Erdoğan'ın elinde bir tomar para. Ve böyle çocuklara oradan iki yüzer lira, yüzer lira böyle paralar dağıtıyor. Bakın. Ya arkadaş bu ne ya? Ya depremde bu mudur? Bu mu helalleşme? Ben böyle bir şey görmedim. Yani çay attı. Ne bileyim işte bisküvi attı. Havlu attı. Şimdi böyle böyle para çocukları uzatıyorlar. O insanlar böyle oradan, onların ama hepsi önceden hazırlanmış şey kontrolden geçiyorlar. Sıkı A K P'li, ölümüne A K P'li olanlar. Başka türlü giriyor. Ona rağmen bakın arada bariyer, yüzlerce koruma. Yüzlerce diyorum bakın. Yüzlerce korumayla gidiyorlar. Başka türlü zaten gidemezler. Hele Bahçeli. Bahçeli Tayyip Erdoğan'sız devre şeye gidemiyor, alana gidemiyor. Sahaya çıkamadı. Kendi memleketinde bile çıkamadı. Dondu mu? Evet. Görüyorsunuz değil mi? Ya ben böyle bir şey görmedim. Deprem olmuş. İnsanlar acılı, yüzer ve o insanları o zavallı hale düşürüyor. Bana da bana da çocuğunu uzatıyor böyle omuzundan. Ya arkadaş bu nasıl bir şey ya? Ama aynı şeyi hatırlayın. Yangında, Marmaris yangınında ilçeye girdi. Elinde çay paketleri böyle fırlata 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 fırlata. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Tavukları yemler gibi. Böyle paralar dağıtıyor. Elinde bir avuç para. Bir şey oluyor kardeşim. Ve bütün etrafındakiler efsunlanmış gibiler. Ya böyle bir olayda hepsi güler yüzlerle ah ne kadar büyük iş yapıyor. Anlayamıyorum ben. Yani kadroya bakıyorsunuz.
Ya bunların hepsi de kafayı yemiş adamlar olamazlar. Hepsi birden ruhunu satmış olamaz. Hepsi birden korku içinde ne yapacağını bilemeyen adamlar olamaz. O halde var başka bir şey var. Ya bir şeye hazırlanıyorlar ya bir şey ya da hakikaten her şeylerini vermişler. Akıl alır bir şey değil bu. Şimdi bakın örneğin Hulusi Akar. Bakın bir şey söyleyeceğim. Hulusi Akar tamam A K P'nin neferi. O bu ama kırk yıl sen bir üniforma taşıyorsun kardeşim. Onurunu biraz düşün ya. Bak hala deprem sabahını şeyini veremiyor. Ve e, bir takım görevlendirilmiş gazeteciler sürekli olarak Hulusi Akar'ın savunuculuğunu yapmaya çalışıyor. Aslında orada savunulan Hulusi Akar değil. Tayyip Erdoğan'ı savunmaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü artık yalanlanmadığına göre yaygın inanç deprem sabahı Tayyip Erdoğan'a haber verildiği halde askerin çıkmasını istemiyor. Sonra bunu Süleyman Soylu'ya yüklediler. Dedim ki külahıma anlat kardeşim. Yani Tayyip Erdoğan demiş ki, yani yapılan yayınlara göre hatırlayın, iki gün önce anlattım. Göya e, Hulusi Akar e, A K P Genel Başkanı'na durumu arz ettikten sonra o da demiş ki derhal askerleri de devreye sokun. Fakat Süleyman Soylu demiş. Ben de dalgamı geçtim. Hatta pazar yazım oydu. Helal olsun Süleyman Soylu'ya. Ünlem işaretli tabii. Yani her cümleye Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları diye başlayan Süleyman Soylu belki de iktidar döneminin en önemli korkunç olayında, en büyük felaketinde Cumhurbaşkanı olarak Tayyip Erdoğan diyor ki asker hemen çalışmalara başlasın. Süleyman Soylu da olmaz arkadaş, AFAD var diyor. Ve Hulusi Akar da buna boyun eğiyor. Peki diyor, öyle mi yani? Ha, şimdi ikisinin de üstünü kapatıp halkın gözünü boyamak için ha babam şey yapmaya çalışıyorlar. Bakın size geçenlerde söyledim. Cuma günüydü galiba. İşte bu Abdülkadir Selvi'ye görevlendirmişler. Fakat belli ki Hulusi Akar bu konuyu bir de gazeteciyle konuşmak istemiyor. Çünkü olan olmuş. Örtbas etmeye çalışıyorlar olayı. Sızmış da. Yani o küfürler, kafirler Ankara'da bilmeyen var mı arkadaş? Gidin. Gidin sorun bakalım. Ajanslara sorun. Saraya yakın medyadaki önemli muhabirlere sorun. Hepsi biliyor. Ama söyleyemezler. Ama bu biliniyor. Bilindiği için şimdi bunu örtbas etmeye çalışıyorlar. Peki nasıl örtbas edeceğiz? Ha babam şeyi konuşturmak. Şimdi gene konuşturmuşlar şeyi nihayet. Gazetecileri almış gitmiş. Tabii gazetecileri çağırmadığı için soru sorulmuyor. Çağırsana beni. Bak yalvarıyorum yıllardır. Tele birdeyken de sabahları yalvarıyordum. Ya paşam gel buraya.
Allah aşkına biz soralım bir de. Ama bunlarda o bitti. Artık gazetecinin soru sorması diye bir şey yok. Önceden hazırlanmış saraydaki adamlar veriyorlar. Bu sorulacak, cevap bu. Şimdi bakın, göya gazeteci dedikleri bir takım zevatı almışlar yanlarına. Hiçbiri gazeteci değil. Hepsi artık kendini bu iktidara teslim etmiş, verilen talimatları yerine getiren robotlar haline gelmişler. Başka hiçbir izahı yok. Bak şimdi aynı şeyleri tekrarlıyor. Efendim neymiş? Okuyayım da daha rahat olacak çünkü. Depremin ardından Milli Savunma Bakanlığı'nın yanı sıra Genelkurmay, Hava, Deniz falan filan dört otuzda birliklerden rapor istedi. dört on yedide deprem oluyor. dört otuzda şey istiyor. Efendim aynı saatlerde Türk Silahlı Kuvvetleri İnsani Yardım Tugay Komutanlığı'na hazır ol emri verildi. Aferin. dört ellide ikinci Ordu Komutanımız Metin Gürak görevinin başındaydı ve birliklerden durum raporu almaya başladı. Saat beşte bakanlığımız bünyesinde Afet Acil Durum Kriz Merkezi teşkil edildi. Böyle bir şey yapamazsınız ki. Çünkü yok. AFAD veya da doğal afetlere mücadelede bu iktidar askere bir kuruşluk görev vermedi. Bu zaten ortada. Bunlar yapmışlar. Peki yedik, yuttuk paşam, yuttuk. Saat sıfır beş itibariyle Genelkurmay Başkanlığımız ve Kuvvet Komutanlığımızdan bilgileri aldık. Çok güzel. Bunlar olmuş olabilir bak. Ona itirazım yok. Saat sıfır beş onda Sayın Cumhurbaşkanımızı arayarak Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili ilk raporları sunduk. Genelkurmay Başkanı ve Kara Kuvvetleri Komutanı ile Hatay'a hareket edeceğimizi kendilerinize arz ettik. Uygun buldular ve bu çerçevede çalışmalarımızı sürdürdük. Bak Hatay'a gidecek. İskenderun'daki askeri birlik çökmüş. Onu uygun bulana kadar hareket edemiyorlar zaten. Yani devlet refleksi kalmamış. Ancak Cumhurbaşkanı uyandırılacak, onay verecek, Hatay'a gidecekler. Saat beş kırk beşte ikinci Ordu Karargahı kapısından askerler koşa koşa çıkıyorlar, enkaza müdahale ediyorlar. Aynı saatlerde Kahramanmaraş ve İskenderun'da da arama kurtarma faaliyetleri başlıyor. Bu İskenderun dediği askeri birlik. Sokak değil, askeri birlikte. Oradaki işte yüz şehit var dediler. Nerede bu şehitler? İşte burada. Saat yedide iki askeri ambulans uçağı ile Etimesgut Havaalanı hazırdı. Bu da doğrudur. Saat yedi otuzda ise Doğu Akdeniz'deki iki fırkateynle iki helikopter İskenderun Körfezi'ne intikal emri verildi. Bakın bütün bunlar daha önce şeyin söylediği ve bu saray medyasının üzerinde tepindiği açıklamalar. Bak buraya kadar güzel. Hatay'da bulunan ikinci Hudut Alay Komutanlığımız kendi deprem hasar durumunu tespit eder etmez hem arama kurtarma çalışmalarına başladı hem de yedide vatandaşlarımıza sıcak çorba dağıttı. Şimdi hasar kurtarma çalışmaları neresi? Askeri birlik. Sokakta değiller. Çorba dağıtabilir. Kışlanın önüne çorbayı koyar dağıtır. AFAD'dan gelen talep doğrultusunda personel, araç ve malzeme nakli için hazırlanan üç A dört yüz M uçağımız. Bunlar dev kargo uçakları.
Yoğun kar yağışının pisti kapatmasına rağmen yapılan pist açma çalışmaları sonu sıfır sekizde Kayseri'den Ankara, İstanbul ve İzmir'e hareket etti. Mal almaya gidiyor. AFAD'ın mallarını ama. Asker gene yok. Biz de Genelkurmay Başkanımız ve Kara Kuvvetleri Komutanımıza Etimesgut'tan buraya gelen Türk Silahlı Kuvvetleri İnsani Yardım Tugayı Doğal Afet Arama ve Kurtarma Taburu'nun intikaline ilişkin yapılan hazırlıkları denetledik. Sonrasında Ankara'dan hareket ettik. Hatay Limanı'nın deprem nedeniyle zarar görmesi ve kullanılamaz hale gelmesi nedeniyle İncirlik'te onuncu Tanker Üst Komutanlığı'na indik. Buradaki koordinasyon çalışmalarının ardından olumsuz hava şartlarının helikopter uçuşuna engel olması nedeniyle karayoluyla Hatay'a gittik. Hatay'a gelir gelmez AFAD Koordinasyon Merkezi'ne geçtik. Bakın asker yok. Şimdi onun yerine kimler yazıyor? Gazeteciler. Hulusi Akar kıvranıyor. Diyemiyor ki, bakın kaç kere sordum. Kardeşim Allah aşkına şunu açıklayın. Şu saatte şurada şu kadar asker. Şu saatte burada bu kadar asker. İl il ver. Kışladan koştular. Pijamalarıyla üsse geldiler. İşte iki fırkateyn İskenderun'a geldi. Ya hangi saatte? Yok bak. Ama onun yerine Mehmetçiğe emeğine saygı duyuyorsun. E zaten duyuyor kardeşim bu millet. Korku da zaten o. Askerle milletin bir araya gelmesinden korkuyor. Ya da arkasından darbe gelirse ya da darbeden de hadi diyelim korkmadın. Abi ulan Tayyip Erdoğan yerine asker yetişti. Bu AFAD yerine filan. Ya AFAD mafat yok kardeşim ortada. Yok. Çünkü bilmiyorlar. Bakın deprem anında oraya AFAD ekibinin gitmesi, AFADçıların harekete geçmesi bir şey değiştirmiyor. Güçlü bir şekilde organize olamadığın sürece ne olursan olsun. Şimdi bugün gelmiş bana gösteriyorlar askeri birlikler, kamyonlar, efendim AFADçılar falan. E ya tamam da yirmi gün. Zaten yirmi günde de o gücü oraya indiremediysen çek git kardeşim. Efendim burada ondan sonra da böyle şeyler. İşte öyle oluyor da böyle oluyor da. Bu arada bir de şey efendim depremde yaraları sarmak için fedakarla çalışan Mehmetçik hudut güvenliği ve terörle mücadele faaliyetleri de aynı kararlılıkla devam ettiriyor. Depremden sonra teröristlerin bir roketli saldırısı oldu. Ona karşı gereken reaksiyonu gösterdi. Ya aylardır biz bunu duyuyoruz. Saldırı bilmem ya savaş mı var orada bilmiyoruz bak. Ha babam şehit haberi geliyor. Taciz ateşi diyorlar bilmem ne. Onun için diyorum ki kardeşim bak askerin gururunu biraz koruyun. Askerin gururunu koruyun demek üste çıkın siyasi otoriteyle kavga edin demek anlamına gelmiyor. Ama ya Allah aşkına Türk Silahlı Kuvvetleri bu hale düşürmeye hakkınız yok. Bak kıvranıyorsunuz. Hala söyleyemiyorsunuz. Madem bu kadar fedakardınız o sabah ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin fedakarlığına ben laf söyletmem. Ama başındaki insanlar sırf iktidardan korktukları için, sırf e, en tepedekinin hışmından endişelendikleri için kendi kendilerinin onurunu bu kadar ayaklar altına almasın ya. Bu gazetecimsilerin yazılarıyla kendilerini kurtarmaya çalışmasınlar ya. Çık kardeşim söyle ya.
Bak iki olay oldu. Birinde Tayyip Erdoğan izin vermedi, çıktı. Çıt yok ülkede. Arkasından Süleyman Soylu. Bir baktım <clears throat> ilk çıkan habere hiç itibar etmeyenler kıyısından köşesinden Süleyman Soylu. E ne oldu? Gene kimse hesap sormuyor. Madem doğruydu o. Niye kimse Süleyman Soylu'ya ya arkadaş sen nasıl olur da sabahleyin askeri engellersin demiyor. Ya da şunlara bir satır bile niye cevap vermiyorlar? Nereden çıkarıyorsunuz kardeşim demiyor. Aynı numara hepsi beş ona kadar bak. beş onda Tayyip Erdoğan'a haber verdik. Ondan sonrası meçhule. Ya ama bu kadar olmaz ya. Bir de tabii Kızılay yani şeyi var. Şimdi Tayyip Erdoğan bununla bu şartlarda gidiyor. Ve diyor ki arkadaş helalleşelim. Ya bir şey söyleyeceğim. İkinci gün gitmedi mi olay yerine? Ve gittiğinde çadır yok, devlet yok, AFAD gelmedi, asker nerede diye soranlara sizi gidiş alçaklar, namussuzlar, şerefsizler, yalancılar demedi mi? Defter tutuyoruz, hepsinden hesap soracağız demedi mi? Anlayamıyorum kardeşim. Onu da alkışladılar, göklere çıkardılar, bizlere nasıl saldırdılar ya biz burada kötü bir şey yapmadık. Çırpınıyoruz kardeşim. Sonuçta ben bu ülkede yaşıyorum. Benim gidecek yerim yok. Bu ülkenin her ferdi benim canım kadar değerli. Bunu artık daha nasıl anlatacağız? Ama anlamayan kafalar, üç kuruş paraya kendini satanlar saldırdılar bize. E ne oldu şimdi dün Tayyip Erdoğan gitti? İlk üç gün doğru yetişemedik. E biz de onu söyledik zaten. Hala kafaları basmıyor. Ben sana beşinci gün, altıncı gün AFAD yok, asker yok, yardım gitmiyor dedim mi? Ha, organizasyonsuzluk hala var, o ayrı. Çünkü neden? Bilmiyorlar, cahiller. Cahil oldukları için nasıl bir organizasyon yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü neden? Para kazanmıyorlarsa kafaları basmıyor kardeşim. Onun için Kızılay rezaleti çıktı. Adam utanmadan parayla satmış. Bugün çok güzel bir şey geldi. Ya dedi, nasıl oluyor kardeşim bu dedi. Yani dedi babam hasta. Ben doktorum. İlaç vereceğim. Diyorum ki kardeşime bende ilaç var. Bunu satın al. Babama ver. Böyle oldu bu iş. Bu kadar rezillik olabilir mi? Ve utanmadan o Kızılay'ın başkanı demeçler veriyor. İşte bugün gene neydi? Öbür gazetecimsiye vermiş. Neydi bu kadının adı? Ha, Hande Fırat. Savunmak çünkü bunlara düşüyor. Görev, görevli bunlar. Bunlar robot. Görevli. Kendi fikirleri, görüşleri asla yok artık. Ne söyleniyorsa onu yazarlar. Git diyorlar Kızılay anlatacak. Abi adam anlatıyor. Yok görüntüler yalan. O depo boş. Bak diyor ki Kızılay Başkanı istifa edecek mi? Kerem Kınıt'a soruyor. Bak göya gazeteci ya bu kadın. Göya cesaret ediyor. İstifayı düşünüyor musunuz? Bak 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 bak. Seçilmiş bir isim olarak görev yapıyorum. Ortaya böyle başarı konulmuşken goygoycuların lafıyla hareket. E tamam. Arhaya duyguları kalmayınca tabii istifa etmeyeceksin kardeşim. Bu kadar basit. Ve bunu söylüyor ve alkışlıyor bunu ya. Alkışlıyorlar ya. Ya ben bu milleti de anlamıyorum kardeşim ya. Kafayı mı yediniz lan?
Bu adam nasıl alkışlanır ya? Ya deprem anında çadır satacak kadar küçülen ve sen benim paramla kuruldun kardeşim. Benim verdiğim paralarla ayakta duruyorsun. Ticaret yapıyormuş. Aldıkları maaşlara bak ya. kırk bin lira, altmış bin lira, altlarında son derece lüks Audi'ler, B M W'ler, Mercedesler, şoförler, sekreteryaları, Kızılay'ın konutlarında oturuyorlar, villalarda oturuyorlar. Nasıl utanmadan, sıkılmadan. Ya benim param o be. Benim küçüklüğümde hatırlıyorum, okullarda gelirdi, zarf vardı, Kızılay zarfları. Öğretmen bize dağıtırdı, evlere götürürdük. Herkes içine bir para koyar. Üzerine isim imza yazılmaz bak. O şeyliydi, zamplıydı. Hop zamplarsın, yapıştırırsın. Her çocuk öğretmeni temsil eder. Zarflar açıldığında kimden ne geldiğini bilmezsin. on lira var, beş lira var, bin lira var. Kim verdi bilinmez. Böyle bir millet ulan bu. Böyle bir millet. Sen utanmadan kalkmışsın, ticaret yapıyoruz. Bizim de ne masrafın var senin? Hiç mi utanmıyorsunuz, sıkılmıyorsunuz? Ne masrafınız var? Millet sana para yardımı yapıyor. Sen de çadır yapıyorsun. E ben bunun parasını alırım. Al. Normal zamanda al. Ticaret de yap. Can isteyenlere kamp çadırı sat. İsteyenlere stand çadırı şey yap. Satış çadırı yap. Ama kardeşim deprem günü hiç mi utanma sıkılma yok ya? Getiriyorsun parayla satıyorsun. Ve utanmadan diyorsun ki zaten AFAD'a gidecek. Ulan zaten AFAD'a gidecekse işte baba oğul şeyi gibi. İlaç elinde, zaten babama verecektim. Kardeşime sattım, parasını aldım, kardeşim verdi. Böyle şey olur mu? Ya da işte dün flash e, haberde anlattığım gibi. Kurtuluş Savaşı veriyorsun. Efeler silah istiyorlar. Sütçü İmam silah istiyor. Atatürk diyor ki verin parasını. Öyle bir şey var mı ya? Ve bunu savunduruyorlar bunları. Ve Twitter alemine böyle bakıyorsun, herkes Kızılay, aferin tabii sizin bilmem neniz falan. Ya. Ha, bir de utanmadan diyor ki benim haberim yoktu. E yoktu tabii. Doğrudur. Çünkü holding olmuşlar artık. Adamlar oraya hayır kurumu için durmuyorlar. Hayır sever oldukları için durmuyorlar. Çok para kazanacakları için duruyorlar. Ulan nasıl bir hayır kurumu ki bu? Tayyip Erdoğan'ın oğlunun vakfının üzerinden Amerika'daki binaya sekiz milyon dolar para gönderdiler ya. Benim o işte zarflara koyduğum on liraları yirmi liraları toplayıp oraya para gönderdiler. Hiç utanmadan, sıkılmadan. Çünkü neden? Ticari. Tanrıları para bunların ya. Başka hiçbir şey yok. En son şeyi de söyleyeyim de canım sıkılıyor. Hakikaten sabahtan beri sinirim de tepemde. Ya arkadaş bize bu kadar hakaret etmeyin ya. Maçlarda şey, bak dün beni izleyenler biliyorlar değil mi? Ben dün burada ne anlattım size? Dedim ki bakın maçlarda atılan o hükümet istifa sloganları bütün stadın görüşü değil. Tabii ki onun içinde A K P'liler var, M H P'liler var. Kimi rahatsız oldu, kimi bağırdı, çağırdı. Ama hiç utanmadan Ahmet Hakan'a da yazı yazdırıyorlar. Adam artık iktidarın kölesi oldu. Neymiş efendim? Yani bize bulaşacak ya. Kusura bakmayın. Gazeteden sayfaları arıyorum da. Şöyle biraz bak şimdi.
Efendim tribünlerden yükselen sese dair düşünceler. Tribünlerden gelen sesin önemsiz olduğunu söylemek için hatırlatmıyorum. Bu geçmiş tabii ki önemlidir. Dikkate almak ama gereğinden fazla e, anlam yüklemek saçma geliyor. Tribünden gelen sese gereğinden fazla anlam yükleyenler sadece muhalifler değil, iktidar da öyle. Falan filan ve şey, yani oradaki herkesi öyle zannetmek en büyük şey. E zaten söylüyoruz onu kardeşim. Tabii ki statta bağıran herkes şeyli değil. Ama ben bir tehlikeden bahsediyorum. Bahçeli'nin yaptığı nedir ya? Statları yok, bir seyircisiz oynatır. Seçimleri de o zaman seçmensiz yap. Seçim günü de akşamda Yüksek Seçim Kurulu desin ki Tayyip Erdoğan yüzde altmışla kazandı de geç git seçim falan yok. Öyle yap. Kafaları bu. Çünkü mamaları kesilecek. Hayatları kararacak. Korkuları bu. E yapma böyle o zaman. Ama bu korkuyla da Türkiye'ye böyle hançeri batırmayın be güzel kardeşim. Bakın son olarak şunu söyleyeceğim. Birlik beraberlik diye bir şey anlatıyorlar. Efendim gün birlik beraberlik. Birlik Ali Koç'a da yaptırdılar. O da ayıp etti. Ya bırak abicim sana ne ya? Seyirci ne yaptıysa yaptı bana ne de. Hayır. Oturdular akil adamlar. Ya, tamam peki. Birlik beraberlikten bu A K P kafasının anladığı tek şey var. Birlik beraberlik demek Tayyip Erdoğan'ın yanında durmak, onun her söylediğine hınk demek. O kadar. Ama kabul kardeşim böyle bir felaket yaşarken Tayyip Erdoğan'ın yanında dur. Ama adam istemiyor. Biz ilk gün feryat ediyor insanlar. Biz feryat etmedik. Oradaki feryatları yansıttık. Adam bağırıyor, devlet nerede diyor. Yardım yok diyor. Donuyoruz diyor. Ölüyoruz diyor. E sen gittin kardeşim orada. Şerefsizler, alçaklar, namussuzlar dedin. Muhalefete çattın. Öbürü gitti biraz destek olayım diye Ankara Belediyesi. Haddini bil, sen kimsin, sen ne oluyorsun dedin. E nasıl birlik beraberlik olacak? Birlik beraberliği bozan bizzat benim yanımda durun diyen adam. Kardeşim bu ülkeye artık daha fazla zarar vermeyin. Ne olur vermeyin. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere diyorum.